Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar farklı yapımı ile arkadaşlar hayran kalacağınızı düşündüğüm bu modelleri arkadaşlar yapımını size paylaşmak istiyorum. Evet, modellerim bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra motifleri, önce motifleri, daha sonra da alt kısmının yapımını inşallah sizle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, zaman kaybetmeden modelimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelimin yapımına başlıyorum. Modelime geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yaparaktan bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu modelimizin şöyle göstereyim size. Orta kısmını arkadaşlar siyahla yaptım. İsteyen arkadaşlarımız bu orta kısmını beyazla da yapabilirsiniz. Ayrıca sarıyla da arkadaşlar, yeşille, farklı renklerle yaparak uyum yakalayabilirsiniz. Ben siyahla yaptım arkadaşlar. Onun için siyah, ortasını siyah yaptığım için e, alt kısmının yapımını da siyahla yapacağım arkadaşlar, uyumlu olsun diye. Evet, modelim bu şekilde. Modelimi yavaş yapar anlatacağım arkadaşlar. Daha anlaşılır olması için. Bu şekilde alt ipini ikiye katladım. Alt ipini bu şekilde ikiye katladım. Buraya arkadaşlar iki defa ilmek atıyorum. İpimin rengi bu arada arkadaşlar su yeşili bir rengi var arkadaşlar ipimin. Bazen ışıktan dolayı farklı gözükebiliyor. Arasını açıyorum arkadaşlar. Buraya ilk başta bir tane ilmek atıyorum. bir ve iki. Tekrar burada siyah ipimi alıyorum arkadaşlar. Bu, bu şekildeyken modelimizi çeviriyorum. Bu şekilde çeviriyorum modelimi. Siyah ipimi burada bağlayacağım arkadaşlar buraya. Şu, evet, şurayı biraz koparayım. bir ve iki ilmeğimizi attık arkadaşlar. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Ve tekrar bir ve iki. Adım adım arkadaşlar yapımını anlatacağım inşallah. Şimdi mavi ipimi aldım, bu ipimi aldım arkadaşlar. Çeviriyorum modelimizi. Bu şekildeydi modelim arkadaşlar. Siyah kısmı vardı bu şekilde. Çeviriyorum, çekiyorum, çevirdim. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane ilmek atıyorum. bir ve iki.
Mavi ipimi buraya alıyorum arkadaşlar. Karışıklık olmasın diye siyah ipimi aldım. Burada çeviriyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Tekrar siyah ipimi elime aldım. Mavi ipimi buradan alıyorum. Modelim bu şekildeydi. Çeviriyorum bu şekilde arkadaşlar. Daha yakından göstereyim. Daha anlaşılır olması için. Bir, bir tane pırpır yaptım buraya. Bir tane de ilmek atıyorum. Bir ve iki. Elimi alıyorum burada. Siyah ipimi aldım. Modelimi çeviriyorum tekrar. Modelimiz bu şekilde. Zaten arkadaşlar mekiğinizde, ipinizde hangi mekikle yapacağınızsa yapacaksanız onu aldığınız zaman model zaten çevriliyor arkadaşlar kendine. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane de ilmek atıyorum. Bir ve iki. Üst tarafa yaptığım maviyle yapmış olduğum pırpırlarımız bir miktar e, bu siyahtan daha uzun arkadaşlar yapıyorum. İsterseniz ikisini de aynı boyutta yapabilirsiniz. Tekrar mavi ipimi aldım. Modelimizi çevirdim. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Elimi alıyorum tekrar. Siyah ipimi alıyorum. Siyah mekiğimi alınca arkadaşlar modelimizi bu şekilde olan modelimi elimi kaldırıyorum ve çeviriyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane de ilmek atıyorum. Tekrar mavi ipimi aldım. Zaten siz bunu çektiğiniz zaman arkadaşlar bu dönüyor bu şekilde. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Siyah ipimi aldım. Bu şekilde olan modelimi çeviriyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Bir, iki. Tekrar mavi aldım. Bu şekilde olan modelimi çeviriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Tekrar buraya bir tane pırpır. Bir, iki. Tekrar çeviriyorum.
Buraya bir tane pırpır, bir tane ilmek. Tekrar mavi ipimi aldım. Çevirdim arkadaşlar bu şekilde. Bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Bir tane de ilmek atıyorum. Bir, iki tane tek tek sayarak ilmek atıyorum arkadaşlar. Elime aldım burada. Siyah ipimi aldım. Çeviriyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Önce pırpır, daha sonra bir tane ilmek attım. Siyah ipimi buraya bırakıyorum. Elime aldım arkadaşlar. Mavi ipimi aldım. Çevirdim tekrar. Şöyle tersteydi arkadaşlar. Bu şekildeydi. Çevirdim, bu şekilde getirdim. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Bir tane ilmek atıyorum. Bir ve iki. Bundan toplamda on tane pırpır olması gerekiyor. üç, altı, yedi tane oldu arkadaşlar. Tekrar siyah ipimi alıyorum. Çeviriyorum burada. Bir tane siyahtan pırpır yaptım. Bir tane ilmek attım. Elime aldım. Bu şekilde elimin üzerine bastırıyorum arkadaşlar. Renkli ipimi alınca bu şekilde çeviriyorum. Buraya bir tane pırpır, bir tane ilmek. Tekrar çevirdim. Buraya bir tane pırpır, bir tane ilmek. Elime aldım. Tekrar mavi ipimi alıyorum. Bu şekildeydi arkadaşlar. Çeviriyorum. Bir tane pırpır, bir tane de ilmek. Sayıyorum. üç, altı, dokuz, bir tane daha yapmamız gerekiyor. Çevirdim tekrar. Siyahta bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane ilmek. Tekrar mavi ipimi aldım arkadaşlar. Son kez. Mavi ile son kez yapıyorum pırpırımızı. Bir tane pırpır yapıyorum.
Bir tane de ilmek atacağım. Bir ve iki. Şimdi burada arkadaşlar toplamda benim on tane pırpır oldu. Fakat siyahta dokuz tane oldu şimdi. Tekrar çeviriyorum. Siyahında son bir tane pırpırını bu şekilde yaptım. Bir tane ilmek atıyorum. Burada siyah ipimizi koparıyorum. Biraz uzun bırakın. Tam dibinden yaparsanız arkadaşlar sökülebiliyor. Evet, burada bunu yaktım. Mavi ipimi alıyorum. Çeviriyorum tekrar. Mavi ile karşıya geçiş yapıyorum. Bu şekilde bir ve iki tane ilmek atıyorum. Burada yapmamız gereken arkadaşlar şöyle bir görüntüsü oldu. Şimdi bunu sıkılaştıracağım. Önce sıkılaştırıyoruz. Sonra alt ipini çekiyoruz. Daha sonra arkadaşlar alt ipini bu şekilde çekiyorum. Çok sert bir dokusu oluyor arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel oluyor. Orta kısmına zaten sargı falan yapmanıza gerek kalmıyor. bir, iki. İlmeğimizi attım. Parmağımın üzerine aldım ipimi. Burada kesiyorum arkadaşlar. Ve uçlarını yakıyorum. Modelimizin arkadaşlar motifleri bu şekilde yapılıyor. Şöyle de göstereyim. Dediğim gibi ışıktan kaynaklı arkadaşlar bazen netlik olmayabiliyor. Şimdi arkadaşlar alt kısmının yapımını size paylaşacağım. Alt kısmı için de arkadaşlar isteyen kaydırma mekikle yapıp bu şekilde birleştirebilirler. Fakat ben bu şekilde arkadaşlar elli numara polyester ip kullandım alt ip olarak. Çünkü kalın iplerle pek güzel olmadığı için ince bir ip kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi siyah ipimle yapacağım. Çünkü ben ortasını siyah yaptım. Siyahla yaptığım için arkadaşlar uyum sağlasın diye alt kısmında siyahla yapacağım. Da keselim. İpimi birleştirdim. Ucunu yakıyorum. Şimdi alt ipini ikiye katlıyorum arkadaşlar. Burada sekiz ilmek, buraya iki tane ilmek atıyorum. bir, iki. Arasını açıyorum. sekiz ilmek yapıyorum. üç, dört, beş, sekiz. Bir tane pırpır. Tekrar sekiz ilmek, iki. Bir pırpır. sekiz ilmek.
Bir tane pırpır daha. Son kez sekiz tane ilmek yaparak halkamı kapatıyorum. Sıkılaştırdım ve kapatıyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük bir halkası oldu. Şimdi buraya arkadaşlar yirmi tane ilmek atıyorum. iki, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimizi attık. Alt ipini tekrar ikiye katlıyorum. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açıyorum. Buraya arkadaşlar on iki tane ilmek atıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyorum. Bir tane motifimi alıyorum burada. Burada ipimi büküyorum. Mekikteki ipimi büktüm arkadaşlar. Burada ilk pırpırımıza, buranın ilk pırpırına geçiriyorum. Şöyle göstereyim. İlk pırpıra geçirdim. Mekiğim arasından geçirdim arkadaşlar. Tekrar buraya on iki tane ilmek atıyorum. on iki ilmek attık, sıkılaştırdım. Tekrar aşağı ineceğim arkadaşlar. yirmi tane ilmek atıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İlmeğimizi attık, sıkılaştırıyorum burada. Çeviriyorum tekrar. Modelimi çevirdim. Alt ipimi ikiye katlıyorum. iki tane ilmek attım, arasını açtım. sekiz ilmek atıyorum. Mekikteki ipimi büküyorum. Buradaki yandaki arkadaşlar bu pırpırımıza geçiriyorum. Şöyle tam dibine kadar çekiyorum. Arada bir boşluk bırakmıyorum. Tekrar sekiz ilmek, bir pırpır, tekrar sekiz ilmek, yan pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar sekiz ilmek yapıp alt ipini çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Tekrar çeviriyorum. Parmağıma doladım. Buraya yirmi tane ilmek atıyorum. Evet arkadaşlar, yirmi tane ilmeğimizi attık. Altı ipini tekrar ikiye katlıyorum burada. bir ve iki tane ilmek atıyorum. Arasını açıyorum. Buraya on iki tane ilmek atacağım. iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyoruz. Mekikteki ipimi bu şekilde büktüm ve buradaki ilk pırpırımızı arkadaşlar sabitliyorum. Şöyle. Bunu da aynı şekilde çekiyorum tam dibine kadar. Sıkılaştırdım. Tekrar on iki ilmek atıyorum. sekiz ve on. on iki ilmeğimiz oldu. Sıkılaştırıyorum tekrar arkadaşlar. Buradan altı ipini çekiyorum. Tekrar yirmi ilmek mi aşağı iniyoruz. yirmi ilmek atıyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi ilmeğimizi attık. Çeviriyorum modelimi tekrar. Altı ipini ikiye katlıyorum burada. bir, iki tane ilmek atıyorum. Aynı şekilde buraya sekiz tane ilmek birleştiriyorum tekrar. sekiz ilmeğimizi attık. Mekikteki ipimi büküyorum. Buradaki yan pırpırımızdan buradan arkadaşlar geçiriyorum. Arada bir boşluk bırakmıyorum. Tekrar sekiz ilmek, iki, bir pırpır, sekiz ilmek, yan pırpırını yapıyoruz. Tekrar sekiz ilmek, sekiz, sıkılaştırıp alt ipini çekiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar alt kısmını yaptım. Çeviriyorum tekrar. Burada yapacağım bir işlem daha var arkadaşlar. Bu kısmını ben yaparken iki tane motifi yan yana birleştirmiyorum arkadaşlar. Çok sıkışık oluyor. Onun için arasına bir tane böyle boşluk bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi tane buraya ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyorum tekrar. Alt ipini burada katlıyorum. Buraya yirmi dört tane ilmek atıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi burada bir birleştirme yoktur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırdım ve çekiyorum. Tekrar aşağı inerken yirmi tane ilmek atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde küçük bir halkasını oluşturdum. yirmi tane ilmek yapıp aşağı iniyoruz. yirmi tane ilmeğimizi attık. Çeviriyorum arkadaşlar tekrar. Alt ipini burada ikiye katlıyorum. Aşağı kısımlar hep aynı devam ediyor arkadaşlar. sekiz ilmek yan pırpıra birleştiriyorsunuz. Tekrar sekiz ilmek orta pırpır. dört, altı ve sekiz. Yan pırpırımıza birleştiriyoruz. Buradaki arkadaşlar şu pırpırımıza, ilk pırpırımıza yaptığımıza birleştirip tekrar sekiz ilmek atıyoruz. Orta pırpırımızı yaptık. sekiz ilmek daha atıyoruz. Bu da arkadaşlar yan pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz ilmek yapıp kapatıyoruz halkamızı. Burası da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Tekrar aynı işlemleri yapıp motif birleştirmeye devam ediyoruz. Yani tekrar bunu, bunun aynısını yapacağız arkadaşlar. Modelimizde bir tane birleştiriyoruz. Bir tane boş bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Tekrar motif birleştiriyorum. Aynı işlemleri yapacağız arkadaşlar. İsterseniz ben biraz ilerleteyim. Son haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bir miktar bu şekilde ilerlettim. Modelimin son hali bu şekilde. Evet, şöyle göstereyim size. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız dediğim gibi kaydırma mekikle de yapabilir, iğne oyasıyla da birleştirebilirsiniz. Bu şekilde benim yaptığım gibi bu şekilde de birleştirebilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.